Herkese merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Thunkable serimizin ilk videosunda sistemi hafiften bir tanımıştık ve kolay da bir uygulama tasarlamıştık sizlerle birlikte. Şimdi bu videomuzda artık yavaş yavaş interface'teki component'ları tanımaya başlayacağız. Ama buna geçmeden önce ufak bir detaya değineceğim sizlere. Blog adresimde biliyorsunuz ki bir alan vardı, sohbet ve yardımlaşma. Artık buraya Thunkable ile ilgili sorularınızı da yöneltebilirsiniz. Yani buraya Thunkable'ı da ekledim. Burada istediğiniz bir uygulama olur, öneri olur veyahut da bir sorunuz olur. Bunları bana belirtirseniz en kısa zaman içerisinde size dönüş yapacağım. Ve sağ üst tarafta da bir buton var, aramıza katıl adlı. Burada da sadece blog adresime giren kişilerin görebileceği bir alan. Bize katıl dediğinizde destek vermiş oluyorsunuz. Herhangi bir ücret yok. Buraya ekleyeceğim bir araç sayesinde de isminiz gözükecek. Bize destek verdiğinizi bizim aramızda olan kişiler de görmüş olacak. Artık videomuza geçiş yapabiliriz. Şimdi Thunkable'a geri dönüş yapıyoruz. Şimdi burada user interface'te ilk olarak buton var ama biz label'la başlayalım. Çünkü en başta label ne işe yarar? Onlardan bahsetmemiz gerekiyor. Label daha önceki Kodular videolarını izleyenler belki daha iyi bilirdir. Text yani bizim bir string değer veyahut da yazı girmemizi sağlayan bir component'tır. Yani label etiket demek ama içerisindeki text bölümüne biz istediğimiz herhangi bir yazıyı yazabiliyoruz. Şimdi text yazan kısmı az önce de bahsettiğim gibi yazımızı yazıyoruz. Buraya ben merhaba yazacağım. Bakın enter dediğimde merhaba olarak burada gözüktü. Font size yazan kısma gelelim. Font size nedir? Bizim fontumuzun boyutudur. Size boyut demek. Biz buradan eğer ki 25 dersek az öncekinden biraz daha büyük. 19 dersek yine daha büyük oluyor. 18 diyelim. Yani buradan isteğinize göre bir font size belirleyebilirsiniz. Ben daha çok 22'yi tercih ediyorum. Şöyle şu şekilde bir font size'ı tercih ediyorum. Şimdi aşağıya gelelim. Color yazan kısım var. Burada nedir color? Rengi soruyor aslında bize. Yani ön plandaki yazımızın rengini soruyor. Ben buradan kırmızıyı seçebilirim. Veyahut da şuradaki sürgüyü kaydırarak renk kombinasyonlarını görebilirim ayrı ayrı. Bakın şu şekilde mesela şöyle bir mor gibi pembe gibi bir renk seçebilirim. Veyahut da şöyle bir turuncu renk seçebilirim. Bunu seçtim. Ardından bakın burada background color var. Background color ne demek? Şu anki bulunan bu label'ımızın border'ına kadar, yani şu dışarısındaki kesikli çizgilere kadar olan alanı kapsayacak olan bir renktir background color. Şimdi buradan da siyah seçebilirim ben. Bakın şu şekilde bir görünüm oluştu.
Evet, aşağıya geliyorum. Font style yazan yere bastığımda burada normal ve italic adlı iki alan var. Italic zaten yan yazı demek, eğik, normal ise regular yani düzgün yazı demektir. Font weight dediği ise fontumuzun kalınlığıdır aslında weight dediği burada. Biz buradan normal bold seçebiliriz. Veya sayısal olarak değer girebiliriz. Bakın şuradan 800, 700'e geldiğimde yine bold ile aynı özelliklere gelmiş oluyoruz. Ama 400 derim. Ardından 600 demek isterim. Bakın arasındaki farkı görüyoruz. Şimdi 600'deyken bold'a geçiş yapacağım. Biraz daha kalınlaştı. Bu sayede de fontumuzun kalınlığını buradan ayarlayabiliyoruz. Biz burada ilk olarak 400 ile başlayabiliriz. Text align yazan yere ne yapıyoruz? Tabii ki de alignment düzen demek, hizalama demek. Burada bize tekstimizin hizalamasını soruyor. Yani auto dediği şu anda fit olduğu için bunun hem yükseklik olarak hem de genişlik olarak otomatik olarak ayarlıyor. Left dersem sola alıyor. Şöyle right dersem sağa alacak. Tabii şu anda dediğim gibi hem yükseklik değeri hem de genişlik değeri fit contents olduğu için gözükmüyor. Şöyle center dediğimde ortaya geliyor. Justify ise iki yana yaslamak oluyor. Yani onu şimdi göstereyim. Hatta şuradan Justify'ı seçelim. Bakın high yazan kısımdan şurada fit contents veya fill container var. Burada fit contents demek kapladığı alan kadar en küçük boyuta kadar küçültüyor. Eğer ki ben fill container dersem bakın yükseklik olarak tamamen doldurdu. Yine genişlikle de fill container dersem tamamen doldurmuş oldu. Şimdi justify'da biz burada left dediğimde bakın sol tarafa aldı. Right dediğimde sağa, center'da merkeze alacak. Justify'da artık biraz daha değer girersek buna mesela ne yazalım? Merhaba ben Mr. Vansetti yazabilirim. Şimdi bunu Ctrl A ile seçiyorum. C ile kopyalayıp ardından yapıştırıyorum biraz. Bakın şu şekilde merhaba ben Mr. Vansetti adlı bir text oluşturduk uzun bir şekilde. Justify dediğimde bakın hem sola hem de sağa bunları yasladı. Eğer ki ben burayı Justify'dan center alsaydım bakın ortalı. Yani hepsini center'a ortalı bir şekilde design ediyor. Yani Justify'ı neden kullanırız? Uzun yazılarda düzenli olması adına Justify tercih edilir. Neyse bu artık çok önemli değil. Buraya artık şu textimizi yazalım ve geri dönelim. Buradan yükseklik değerini istersek relative size yani yüzdelik bir değer olarak da girebiliriz. Atıyorum ki ben buraya %10 derim. Bakın %10'luk bir yüksekliği var. Bu cihaz ekranına göre otomatik ayarlanır zaten. Burada duyarlıdır yani. 32 dediğimde %32 olarak veyahut da en altta olan absolute size. Buradan ise 12 dediğimde mesela piksel olarak değer giriyorum ben. 250 piksel dedim. 500 piksel. Bakın 45 piksel. Tabii ki buraya piksel yazmıyoruz. Otomatik olarak bu oluşturuyor bizim için. Biz buraya pick 1'dan fit contents olarak ayarlayalım bu kısmı.
Ardından aşağıya geliyorum. Şimdi visible ne demek? Görünürlüğünü açıp kapamamıza sağlıyor. Bu kısım zaten biliyoruz. İngilizceden de visible görünürlük demek. Şimdi margin var. Hemen altında da bir padding bölümü var. Bunlar arasındaki fark nedir? Bakın şimdi margin'de left'te yani sol tarafa bir ekleme yapalım. 10 diyorum. Bakın sol tarafta 10 piksellik bir içeriye girme oldu. Eğer ki ben padding'de left'te 10 dersem ne olacak? Bakın bu sefer aynı kaldı ama yazımız 10 satır içeriye girdi. Yani bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Bunlar arasındaki fark nedir? Kısaca ondan bahsedelim. Şimdi şöyle yakınlaşalım. Bakın content içeriğimizdir. Yani bizim textimiz burada bulunuyordu. Textimiz neydi bizim? Şöyle bakalım. Merhaba, ben Mr. Vansetti. Bu content'tir. Yani bizim içeriğimizdir. Ardından padding'e geçiyorum. Border nedir border? Sınır demek border biliyorsunuz ki. Bizim buradaki border'ımız ne? Şu background color'ın siyahın bittiği yerler. Yani şurada kesikli çizgiler var. Şu an ben görebiliyorum ama videoda gözükür mü tam bilmiyorum. Buraya kadar olan kısım border'dır. Ve bize burada şundan bahsediyor bakın. Border'ın içerisinde kalan kısım padding, border'ın dışarısında alınan kısım ise margin olarak geçer. Yani margin iki farklı content arasındaki, özür dilerim, component arasındaki boşluktur. Padding ise bunun içerisinde kenarlardan, yukarıdan ve aşağıdan bırakılan bir sınır boşluk demektir aslında. Yani ben buraya eğer ki margin'de left'te 10 girdim bakın. Dışarıdan 10 piksellik içeriye girdi. Eğer ki right'a da 10 girseydim bakın sağ taraftan da 10 piksel içeriye girdi. Şimdi bunda ne vardı? Left'te 10 vermiştik. Left'te 20 yapıyorum bakın. Sol taraftan artık yani border'dan itibaren 20 piksel içeriye girdi. Sol tarafta henüz bir şey yok. Özür dilerim, sağ tarafta. Buraya da 20 değerini girersem ben şu an sağdan da 20 piksel içeriye girmiş oldu. Yani yazımız tekrardan ortaya geldi. Ben burayı 50 yapsaydım bakın şu anda burası 50 piksel, burası 20 piksel. Burayı da 50 yapsaydım yani sağ tarafı da bakın ortalandı şu anda, ikisi de eşit boyutta. Yani buraları space olarak düşünebilirsiniz. Bir label'ınız var. Bunu bir yerleşim olarak düşünün. Sağından ve solundan boşluk bırakıyorsunuz. Bu padding. Eğer ki dışarısında başka bir boşluklar bırakacaksanız bu da margin olarak geçiyor. Yani bu kısım anlaşılsın çünkü burası önemli. Karıştırılıyor bu. HTML bilenler de veyahut da daha önceden görmüş olan kişiler de buna denk gelmiştir. Bu şekilde bir düzen sağlanıyor. Şimdi sıra border'a geldi. Border dediğimiz neydi? Az önce de bahsetmiştik bundan. Dışarıdaki çerçeveydi. Yani şuradaki bizim label'ımızın dışarısında bulunan, yani şu siyah alanın bittiği çizgilerin olduğu yer border'dı. Yani sınır demek. Biz buradan bir border değeri girebiliriz. 2 olarak giriyorum ben.
Radius köşelerindeki yuvarlama işlemi. Color yazan yerden bir renk seçiyorum. Mesela maviyi seçebiliriz. Şu anda bunun dışarısında mavi bir border var. Bir diyorum. Şuradan bir preview yapıyorum. Yani bir görüntü oluşturuyorum. Bakın dışarısında mavi var. Hemen şuradan live test dediğimde de bakın textimizin dışarısında mavi bir renk oluştu. Hatta şunun rengini değiştirelim. Görünen bir renk yapalım. Kırmızı olarak ayarlayalım. Tekrardan live test diyorum. Bakın şu an dışarısında kırmızı bir renk var. Buradan width dediği değerini giriyoruz. Yani biz kalınlık değerini 3 olarak giriyorum. Live test diyorum. Bakın dışarısında kırmızı bir hat oluştu. Ve bu kırmızı hatın da kalınlığı 3 piksel olarak ayarlı. Ardından ben buraya istersem 5'te değerini girebilirim. 5 değerini de girebilirim yani. 5 dediğimde biraz daha kalın bir border değeri oluşmuş oldu. Yani burada style yazan yerden de solid, yani şu şekilde düz demek, dotted noktalar şeklinde. Şöyle live testten tekrardan bakalım. Bakın noktalar şeklinde bir border var. Şuradan artık da dashed da kesikli demek. Yani yine bu düz bir line olarak düşünebilirsiniz, çizgi olarak. Bunların arasında kesikler oluşturuyor. Yani şu şekilde kesikli bir border yapmış oluyoruz. Dışarısına bir stroke değeri girmiş oluyoruz yani. Bu sayede de label'ımızın özelliklerini görmüş olduk. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.